Herkese merhaba.
Selamlar. Bugün sizinle çizgi roman okumaya başlama hikayemizi paylaşacağız ve ucuza çizgi romanı hangi yollardan, nereden alabilirsiniz bunu söyleyeceğiz. Ben ilk defa çizgi romanı, çizgi roman karakterlerine küçüklüğümden beri aşinaydım. Özellikle X-Men ve Örümcek Adam çizgi filmleri olsun. Bunları da küçükken çok severek izliyordum ama çizgi roman şeklinde hiç okumamıştım. YouTube'da belli kanalların çizgi roman videolarına denk gelmiştim ve onları hiçbir fikrim olmamasına rağmen izlemiştim. Ve videolarda hep şu şekilde söylüyorlardı. İlginizi çeken bir hikayeyi direkt başlayın okumaya. Çünkü çok karmaşık bir dünya çizgi roman evreni ve Marvel, D C sürekli sıfırlanıyor. Nereden başlayacağız? Hani okumak istiyorsunuz ama nereden başlayacaksınız? Tamamıyla bir soru işareti. Ben de böyle bir tavsiye aldıktan sonra herhangi bir mağazada gezerken çizgi roman standında çok sevdiğim bir karakter olan Phoenix'in çizgi romanına denk geldim. Ve dedim ki bu benim için bir başlangıç olabilir. Çünkü bu karakteri e, küçükken çok oynadığımız Top Trust, kız neydi o?
Top Trumps.
Ha, Tam Trumps <laughs> kartlarında da çok sevdiğim bir karakterdi bu. O kartların altında hep böyle bilgi kutucuğu olur, bilirsiniz.
Ben senin bunu gördüğün anı da hatırlıyorum bu arada. Şöyle olmuşsun. Phoenix'in çizgi romanı çok güzel değil mi?
<laughs> Evet. Peki seninle beraberken mi almıştık? Sonra ben annemle mi almıştım?
Benleyken almadın ama benleyken gördüğünü hatırlıyorum yani.
Demek ki o anda param yokmuş. Gerçekten çok güzel değil mi? Yani o oyun oynadığımız kartlarda da birebir bu resim vardı. Oradan tanıdım. Yoksa gidip de şey yapmam yani. Benim ilgimi çeken buydu. Bunu aldıktan sonra da okudum, beğendim. Ve bu benim Mesih hikayesini okumaya başlamama vesile oldu. Hemen araştırdım bu hikayenin başlangıcı, bitişi neresi, hangi kitaplar okunmalı bu hikaye için. Ve arkadaşlarımın Balıkesir'den İzmir'e kitap fuarına gideceğini öğrendim. Ben gidemiyordum. O yüzden ondan rica ettim. Dedim ki kanka dedim beş tane çizgi roman var almak istediğim. Eğer standlarına denk gelirsen benim için alabilir misin? Eğer taşıması sana sıkıntı yaratmayacaksa. Yani düşünün, İzmir'den Balıkesir'e taşıyacak çünkü kız. Ve bunlar gerçekten ağır materyaller. <laughs> Kağıt kalitesinden ötürü. O da sağ olsun, çok teşekkür ediyorum yeniden. Aldı. Beşini birden almış ve çok da iyi bir pazarlık yaparak almış. Gayet ucuza. Mesih hikayesinin şu beş kitabını bana sağ olsun İzmir'den Balıkesir'e kadar taşıdı. Ve ben böylece çizgi roman macerama başlamış oldum.
Benim hikayem biraz daha değişik aslında. Aşırı rastlantısal e, gelişen bir hikaye. Tabii ki çocukluğumuzdan beri işte X-Men olsun, Marvel, D C filmleri olsun çok fazla izliyoruz zaten. Çok fazla da aşina olduğumuz karakterler. E, ama hiç böyle bir çizgi roman evrenine girme şeyim yok. Çünkü hem dediği gibi nereden başlanacağı belli değil.
Karmaşık.
Karmaşık. Hem sürekli evren sıfırlıyorlar. Algılayamıyorum yani o zamanlar onları. Bir de Pahalı yani. Çizgi roman pahalı bir zevk. Gerçekten pahalı bir zevk. Bir gün İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum ben. Beyazıt Kütüphanesi vardır, meşhur büyük kütüphane. Oradayım, ders çalışacağım. Tabii ki ben ders çalışmak dışında her şeyi yaptığım için o sırada diyorum ki bir, bir şeyler okuyayım yani. Hani ne okuyayım? Dolanıyorum kütüphanenin içinde. Bir baktım böyle uzaktan bir çizgi roman şeyi var, böyle parlıyor bana doğru. Orada oturup hukuk çalışmak mı yoksa çizgi roman okumak mı yani? Tabii ki çizgi roman okumak. Ondan sonra şu olması lazım. Evet. Bu kitap işte yazıyor Avengers versus. X-Men falan dedim. O cümbüş gibi hikaye, ben dedim bunu okuyayım yani, bundan daha iyi ne okuyabilirim şu anda. Başladım okuyorum falan. Bir tane kız var Hope diye. Diyorum kardeşim sen kimsin yani? Yani bunu çünkü filmlerde de görmemişiz. Hiç bilmediğim bir karakter. Merak yani, hemen telefonuma not aldım. Avengers versus. X-Men okunacak. <laughs> Ondan sonra hayır, orada yarısını okudum.
Okumadın mı orada?
Ondan sonra dedim ki yok dedim, ben dedim önce bunu öğreneceğim, ondan sonra ne oldu? Çünkü dedim böyle olmuyor yani, spoiler yiyorum şu anda bilmediğim bir şeyle <laughs> alakalı.
Evet.
Ondan sonra işte şey yaptım, araştırdım, Mesih serisini aynı şekilde buldum. Dedim ki aa bu Mesih serisini hemen okuyayım, gideyim alayım falan.
Yani ikimiz de Mesih hikayesiyle başladık yani.
Evet, bir de kardeşim benim e, D N R'da bakmış indirim var, ben çizgi roman alayım demiş. İşte Öldüren Şaka, bir tane daha Batman hikayesi falan böyle almış, onları getirmişti eve. Ben daha bu Mesih serisini almadan önce bir de ilk onları okumuştum ama hani o benim girişim değildi, o onun girişiydi. O yüzden <laughs> benimki de Mesih'le başladı yani.
Sonra okudukça ilginizi çekiyor. Çizgi filmlerde olmayan karakterleri çizgi romanlarda görüyorsunuz. Bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Bu karakter nereden çıkmış falan. Kafanızda bir türlü soru oluşuyor. Ve bunları çözüme ulaştırmaya çalışırken onu araştır, bunu araştır. Başka hikayelere aktarılmış oluyorsunuz. Bu şekilde hikayede başlamış oluyor. Şimdi gelelim işin özüne. Tamam, bunları alacağız ama nereden nasıl almamız gerekiyor? Arkadaşlar fark ettiyseniz internette bitmek tükenmek bilmeyen bir indirim furyası var. Ne zaman girsem indirim. Paranız olsa da indirimsiz alacağım deseniz de alamıyorsunuz. Ve onlar indirimli fiyatları olmuyor haliyle. Önce şişirip sonra indiriyorlar. Bu bizim için bir avantaj mı? Hayır değil. Arkadaşımın pazarlık yaparak benim için çizgi roman aldığını söylemiştim size. Bu çizgi romanların tanesi yaklaşık yirmi beş otuz lira normal e, mağaza satış fiyatları. Ve bana bunları toplam beş tane kitabı arkadaşım pazarlıkta yüz T L'ye aldı. Ve farklı farklı standlardan iki tanesi Gerekli Şeyler yayın evinde basılmış, üç tanesi de Marmara Çizgi'den basılmış. Bu da bize ne gösteriyor arkadaşlar? Pazarlıkla fuarlardan, İnternet indiriminden daha da ucuza kitapları alabilirsiniz. Şimdi bu pazarlığı nasıl yapacaksınız? Biz hangi yöntemleri kullanıyoruz? Bunlardan bahsedelim.
Ben çok uzun zamandır zaten tüyap Kitap Fuarı'na her sene gidiyorum. Bu çizgi roman alışverişinden önce de başlayan bir şeydi. O zamanlar zannediyorum ki kitaplar TÜYAP'ta çok daha indirimli. İnternet alışverişi yapmaya daha başlamadığım için.
Ama baktık ki biz normal kitap alışverişleri internet fiyatlarıyla kıyasladığınız zaman TÜYAP'ta indirimli falan olmuyor. Ama çizgi romanlarda durum çok farklı. Çünkü çizgi romanları basan yayın evleri hem daha sevimli insanlar oldukları için hem böyle aşırı büyük bir genel merkeze bağlı olmadıkları için daha toleranslı oluyorlar fiyatlar konusunda.
Evet.
Çünkü onlar da istiyor ki siz de okuyun.
Evet, çizgi roman standlarının öyle bir avantajı oluyor. Oraya gidip hani pazarlık yapmasanız bile harika bir sohbetin içinde kendinizi bulabiliyorsunuz.
Bu pazarlığı öyle lambur lumbur yapamazsınız. Bunu yapmadan önce bir hazırlık süreci var. Önce evde ne okumak istediğinize genel hatlarıyla bir karar vereceksiniz. Hangi kitapları almak istediğinize. Almak istediklerinizi gireceksiniz. İnternette belli başlı siteler var. Bu sitelerden fiyatlarını yazacaksınız. Not alacaksınız. Baktınız en ucuz yirmi lira mı yazıyor? Tamam, ben buna yirmi liradan fazla para vermeyeceğim. Hatta daha da düşüreceğim fuarda. Düşürebildiğim kadar düşüreceğim.
Yakın bir zamanda biz de İstanbul tüyap Kitap Fuarı'na gideceğimiz için kendi listelerimizi hazırladık. Mesela ben birçok hikayeden sonra Infinity hikayesini okumak istediğimden onun kitaplarını yazdım. Kitap fuarı, İdefix, D N R ve Bundan İstiyorum sitelerine baktım. Kitap fuarında en ucuz çıktı. yirmi iki T L olarak. Şimdi bu kitapların normal satış fiyatının otuz T L olduğunu ve arkadaşım pazarlıkta yirmi T L'ye indirdiğini varsayarsak bu yirmi iki T L'lik fiyat da iki T L'cik de olsa yine de TÜYAP'tan pahalıya denk geliyor. Tabii ki TÜYAP'ta da eğer pazarlık edebilecekseniz gidersiniz, şansınızı denersiniz. O mu ucuz, bu mu ucuz, ona göre kararınızı verirsiniz nereden alacağınızı.
En önemlisi bu ağıtı size mesela kim çıkarmış? Marmara Çizgi. Marmara Çizgi'den başka bunu arkabahçede orada satıyor olabilir. Veya ne bileyim işte gerekli şeyler de satıyor olabilir.
Gerekli şeyler de satıyor olabilir.
Sen bunu gidip gerekli şeylerden almaya çalıştığında adam sana indirim yapamaz. Çünkü kendisi basmıyor onu.
Belli bir miktar para ödeyerek o da satmak için aldığında e, belli bir miktarın altında da indiremiyor haliyle. Benim listemdeki çoğu çizgi roman gerekli şeylere ait olduğu için ben direkt gerekli şeylere gideceğim. Bunlar Marmara Çizgi'den de basılmış olabilir, çizgi düşlerden de basılmış olabilir. Araştırmanızı yaparken bunların yanına isimlerinin altına yayın evlerini de yazın ki hangi standa gidip pazarlık yapacağınızı bilin.
Fuarlardan önce internette şeyler açıklanıyor. Gelecek yayın evleri de açıklanıyor. Boşu boşuna ümide <laughs> girmenize de gerek yok. Mesela J B C iki senedir İstanbul'daki fuara gelmiyordu. Ben dedim ki kesin bu sene de gelmeyecek yani.
Evet.
Sonra bir baktım orada altın harflerle <laughs> ismini görünce gözlerim parladı. Direkt J B C'den neler alacağım falan diye.
Aa! Ben efektçi oldum ha.
Çünkü sen çok seviyorsun bu efekti.
Evet. <laughs>
Batman hikayesi benimkinde de Kilega diye bir sitede mesela en ucuz fiyat olabiliyor. Böyle değişik. Egemba var. Genelde ucuz fiyatların çıktığı bir site.
Evet. Evet, Egamba da iyi bir site. Aklınıza site gelmiyorsa da e, direkt çizgi romanı Google arama motoruna yazarak alışveriş butonundan sıralamaya sokabilirsiniz.
Hı hı.
Google kendi içinde de en ucuzu E, pahalıya doğru sıralıyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben İstanbul'da oturmuyorum diye üzülmeyin. Ben de Balıkesir'de okudum ve Balıkesir'de de maalesef kitap fuarı olmuyor. Dediğim gibi arkadaşım İzmir Kitap Fuarı'ndan almıştı bunları benim için. Ben de bir sonraki sene Bursa Kitap Fuarı'na gittim. Sadece otobüs bileti e, ödeyerek günübirlik de gidip şey yapabilirsiniz eğer müsaitse durumunuz. Ama vazgeçmeyin yani benim ilimde yok diye.
<laughs> Evet.
İsteyince her şey olur. Ben size inanıyorum.
Bu kadar herhalde.
Aa, bu kadar değil. Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Ne?
Şimdi arkadaşlar bizim size öğütlediğimiz gibi kitap fuarına gidip pazarlık yaptığınızda fiyatı çok indirmeyecek olabilirler. Bunu da şu şekilde ekarde edebilirsiniz. Ben Bursa Kitap Fuarı'ndan e, çok ucuza kitap aldıktan sonra Öykü'ye Mesih serisini almak için geçen sene kendi hikayemi anlattım. Dedim ki ben dedim geçen sene dedim bunları yirmi liraya aldım. Demek ki dedim yirmi liraya indirebiliyorsunuz bunu. <laughs> O yüzden dedim bu kızı da indireceksiniz şimdi. Oradaki standdaki çocuk da benimle dalga geçti. Sen dedi niye bu yaştan dedi teyze gibi davranıyorsun dedi.
Ama şimdi İstanbul Kitap Fuarı daha şey yapıyor, biraz daha şişirmeye, büyükşehir fuarları biraz daha şişirmeye çalışıyorlar yani.
Ama ben öğrenci. Ama neyse başardık mı? Başardık.
Evet.
Ben şimdi öğrenci bütçesiyle, K Y K kredisiyle hayatta kalmaya çalışırken <laughs> gelmişim burada çizgi roman okumak istiyorum. O yüzden rica ediyorum siz de indirin ki alabilelim. Bir başka standta da direkt kendi listemi gösterdim. Dedim ki bakın dedim sen dedim beş lira diyorsun. Burası dedim kitap fuarı. Fuar ruhuna uygun olarak hareket etmemiz gerekiyor burada hep beraber. Dedim kitap yurdunda yirmi iki T L. Aa, baktı böyle bu kitap yurdu da bizi batıracak <laughs> falan dedi. Söylene söylene sattı bana çizgi romanları. Teşekkür ediyorum buradan yine de. <laughs> Çünkü beni başka standlara da alabilirdi orada. Ayrıca kitap fuarından alışveriş yapmanın da şöyle bir güzel yanı var. Harika posterler ve e, kitap ayraçları veriyorlar.
Kitap ayraçları.
Çok şirin. O kitap ayraçlarını katiyen kullanmıyorum. Hepsini saklıyorum çünkü kıyılmıyor yani. Onlara da kıyılmıyor.
Mutlaka almaya unutmayın ki benim kitap ayracım nerede, posterim nerede?
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dur bir dakika düşünelim iki dakika.
Bir de şey söyleyelim. Bir de arkadaşlar çizgi roman okumanın en ucuz yollarından bir tanesi arkadaşlarınızla paylaşmaktır.
Evet paylaşın. Biz mesela aramızda paylaşıyoruz.
Evet.
Bahsettiği Injustice ve İhtiyar Logan serileri bende yok.
Bende de mesela Wonder Woman falan yok. Birbirimizle dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Tabii ki bunların koleksiyonunu yapmak güzel bir şey. Evinizde böyle sergilemek harika bir duygu.
Ama imkanlar dahilinde tabii ki.
Ama asıl amaç okumaksa şayet paylaş bir yerde. Şimdi siz vereceksiniz ki karşıdaki de verecek. Hani bu siz de kendinize saklamayın. Verin, dağıtın herkes birbirlerine.
Yok yok yapmazlar öyle bir şey. Öyle bir şey yapmazsınız.
<laughs> Ya kıymetli oluyor ya kankacığım, pahalı da oluyor, vermek istemiyoruz.
Olsun.
Güvendiğiniz kişiler, öyle çorlayacak adama da vermeyin.
Eğer çizgi roman okumaya hevesiniz varsa arkadaşlar, umarım bu video size çizgi roman satın almak ve okumak, bir şekilde başlangıç yapmak adına yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Yükle marşal dizi dizine kadar şiirde lazımsa, Bahr-i Hazerlere sallar şair lazımsa, kaldır o gemileri cebine de sakla için sıkıldıysa, zebare eleme de çıplak ayakla var oluyorduysa.